Evet, 0.25'i karekökünü, 0,09'un karekökünü ve 0,16'nın karekökünü bir hesaplayalım. 0,25, 25 bölü 100'dür. 0,09, 9 bölü 100'dür. 0,16 da 16 bölü 100'dür. Şimdi kareköklerini hesaplarsak 25'in karekökü 5'tir. 100'ün karekökü ise 10'dur. 9'un karekökü 3'tür. 100'ün karekökü 10'dur. 16'nın karekökü 4'tür. 100'ün karekökü de 10'dur. 1 bölü denildiği için, yani bunu 1 bölü şeklinde yazarsak ters çevirip çarparız. 10 bölü 5 olur. Artı bunu da 1 bölü denildiği için 1 bölü 3 bölü 10 ters çevirip çarparsak 10 bölü 3 eksi 1 bölü 4 bölü 10'dur. Ters çevirip çarparsak 10 bölü 4 olur. 10 bölü 5 2'dir. Artı 10 bölü 3. Bunlar sadeleşirse 2'ye böldük 5, 2'ye böldük 2'dir. 5 bölü 2'dir. Paydalarını eşitleyecek olursak 6'da eşitlenir. Bu 6 ile, bu 2 ile, bu da 3 ile genişletilir ve paydaları 6 olur. Paylarını yazalım. 6 kere 2 12'dir. Artı 2 ile 10'u çarparsak 20'dir. Eksi 3 ile 5 çarparsak 15'tir. 20'den 15 çıkarsak 5. 5 ile 12'yi toplarsak 17 çıkar. Paydası da 6'dır. 17 bölü 6 yani B seçeneği doğrudur.